Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sizlere ilk 3 ve son 3 kelime çalışmasını göstereceğim. Hemen egzersizlerimize girelim. Çocuklar, egzersizlerimize tanıtmadan önce bu teknik nedir? Kısaca bir bilgi vereyim. Bu teknik gözümüzün yanal görme alanlarıyla daha hızlı okuma yapmasını sağlar. Satır başındaki ikinci ya da üçüncü kelimede gözün görme hareketini başlatıp satır sonundaki ikinci ya da üçüncü kelimede görme hareketini bitirmesiyle gerçekleşir. Biz farkında olmasak da gözümüz satırın başındaki ikinci ya da üçüncü kelimeyi ve satırın sonundaki ikinci ya da üçüncü kelimeyi yanal görme alanıyla, yani periferal görme alanıyla görüp okuyacaktır. Bu egzersizdeki amaç okuma alanı aynı kalmak şartıyla gözün hareket mesafesini kısaltmaktır. Yani okuma alanı buradan buraya kadar, satırın uzunluğu, gözün hareketi ise buradan buraya kadar arkadaşlar. Hemen birinci egzersizimize geçelim. Birinci egzersizimizde çocuklar önce yine her zaman olduğu gibi hızımızı ayarlıyoruz. Hızımızı seçiyoruz. Seviye 1 ikinci kelimeden başlatır, sondaki ikinci kelimeye kadardır. Seviye 2 üçüncü kelimeden başlatır, sondaki üçüncü kelimeye kadardır. Hemen seviye 1 diyelim. Metin seç diyelim çocuklar. Metinimizi seçiyoruz. Başlat diyoruz. Bakınız burada ikinci çizgiyi takip ediyorsunuz. Kırmızı çizgiyi takip ediyorsunuz. İkinci kelimeden başlatıyor. Sondaki ikinci kelimede bitiriyor. Zaten baştaki ikinci ve sondaki ikinci kelime arkadaşlar gölgelenmiş bir şekilde. Biz çizgi hizasında okuyoruz. Çocuklar isterseniz çizgiyi direkt takip edebilirsiniz. Yani çizginin üstüne bakabilirsiniz. İsterseniz ise çizginin üstündeki kelimelere bakıp okuyabilirsiniz. Çizginin başladığı yerde başlatıyoruz. Gözümüzün hareketini çizginin bitirdiği yerde bitiriyoruz. Gerçekten güzel bir çalışmadır çocuklar bu egzersizimiz. Özellikle gözümüzün yanal görme alanlarını geliştiren bir çalışmadır. Aynı zamanda bir hızlı okuma tekniğidir çocuklar. Yine burada hemen seviye 2 diyoruz. Hızımızı arttıralım. Bakınız seviye 2'de çocuklar burada üçüncü kelimeden başlatıyor ve sondaki üçüncü kelimede bırakıyor. Yani bize diyor ki gözün hareketi üçüncü kelimede başlasın. Sondaki üçüncü kelimede ise göz hareketini bitirsin diyor. Güzel bir çalışma. Her gün 5 dakika 10 dakika mutlaka yapmaya çalışın. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.